Evet, tarihin, sanatın, kültürün başkenti Milano'dayım. O zaman şimdi Milano gezimize başlayalım. Burası yapımı 600 yıl süren Milano'nun en önemli simgelerinden Duomo di Katedrali. Burası sadece dini açıdan değil, turistlerin en önemli ziyaret yerlerinden bir tanesi. Şimdi katedralin hemen yanında yer alan Galeri Victoria'dayım. Burası Orta Çağ'ın eşsiz mimarisiyle tasarlanmış çok önemli bir cazibe merkezi. Burada İtalya'nın en önemli markalarını ve sanat eserlerini görebilirsiniz. Burası dünyanın en önemli opera binası La Scala. Mozart'tan tutun dünyanın en önemli bestecileri burada sahne almış. Milano'da ulaşımı bu tramvaylarla sağlıyorsunuz. Oldukça pratik ve kolay. Milano'daki ikinci günümden merhaba. Milano'da Couchsurfing evinde kalıyorum. Bilmeyenler için ücretsiz paylaşımlı ev uygulaması. Burada yerel hayatı deneyimleyebiliyorsunuz. Biraz kısa da olsa bir evi göstermek istiyorum. Ev sahibim taşınıyor ama kendisinin de müsaadesini istedim. O da burada yaşıyor. You wanna say hi?
Hello. Ciao.
<laughs> Thank you.
Çok yoğun olduğu için onu rahatsız etmek istemiyorum. Tipik bir İtalyan evi. Burada mutfak var. Milano'da şehir merkezine daha uzak bir yere geldim. Burada yerel pazarları ve yerel yemekleri deneyimlemek istiyorum. Aslında benim aradığım böyle turistik bir yer değil de öğrencilerin sıraya girdiği böyle lokal bir yer arıyorum. Bakalım bulabilecek miyiz? Hep birlikte görelim. İtalya deyince aklımıza pizzalar, makarnalar, kahveler geliyor değil mi? Pizzayı ben daha önce denemiştim İtalya seyahatimde Roma'da. Şimdi biraz makarna denemek istiyorum. Böyle daha yerel. Bakalım bulabilecek miyim? Saatler sonra yürüdükten sonra nihayet ilgimi çeken bir yer buldum. Bakalım güzel mi? Birlikte göreceğiz. Evet, sıra var ama beklemeye değer bence.
Sei su con entrambi, giusto?
Ciao. If possible.
Qua cacciati da qua così. Me l'ha detto all'ultimo la lasagna.
Thank you, enough. Çok. Bayağı iyi. Evet, lazanyası özellikle çok iyi. Şimdi gelelim yoruma. Lazanyaları çok güzel. Bugüne kadar yediğim en iyi lazanyaydı. Diğer makarnalar da güzeldi. Özellikle peynirleri, aroması çok güzeldi. Fiyatları da 5-6 euro civarında. Burayı kesinlikle tavsiye ederim.
İtalya'da böyle mobil marketler var. Fiyatları oldukça uygun. Kahve makineleri var. Özellikle kahveler çok ucuz. 70 centten başlıyor 1 euroya kadar. Bu şekilde 24 saat açık olan yerlerden alışveriş yapabilirsiniz. Şimdi Milano'da yerel bir pazara geldim. Gelin birlikte gezelim. Seyahat ederken keyif aldığım ortam. Biraz kendimi Türkiye'de gibi hissediyorum.
Facciamo disco sol, disco sol, mi sono rotto.
Tabii birbirinden güzel peynirler var. Tarihi Castello Şatosu'na geldim. Burası Rönesans dönemini yansıtan, aynı zamanda Leonardo da Vinci'nin eserlerini de görebildiğiniz çok özel bir yer. Buraya mutlaka gelmelisiniz. Şato müze olarak kullanılmakta. İçeri biletle giriş sağlıyorsunuz. Avda çok güzel vakit geçireceğiniz alanlar var. Ben de bu yüzden bilete para vermektense burada güzel vakit geçirmeyi tercih ediyorum. Yemeğimizi yedik, tabii ki de kahve içmeden olmaz. Hatta reklamı da yapmış, sadece 1 euro diye. Milano şehir merkezine yakın çok güzel parklar var böyle. Siz de seyahatinizde buraya gelip dinlenebilirsiniz. Tabii ki suya para vermiyoruz. Ne yapıyoruz? Buradaki çeşmelerden suyumuzu dolduruyoruz.
Milano'da nehir kenarında damak tadınıza uygun çok fazla seçenekli restoran var. Özellikle yerel tatları arıyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. İtalya'da bir süpermarketteyim. Burada hazır yemekler alıyorsunuz. Yemeklerinizi ısıtabileceğiniz alanlar var. Dışarıya göre oldukça uygun oluyor. Ve burada telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Milano Havalimanı'ndayım. İtalya seyahatimin sonuna geldim. Şimdi buradan aylardır hayalini kurduğum ülkeye seyahat edeceğim. Avrupa'nın en kuzeyinde yer alıyor. Biraz ipucu vereyim. Çok bilinmedik ülkelere seyahatim olacak. Tahmininiz varsa lütfen yorumlarda belirtebilirsiniz. İklimce daha soğuk olan ülkelere gideceğim. Hatta şu an orada hava eksilerde. Bu yüzden hazırlıklı geldim. Kıyafetimden de anlaşıldığı gibi mont üstüne mont giydim. Şimdi o zaman bir sonraki seyahatimizde görüşmek üzere.